Bir bardak un, üç yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ. Pişi için. iki bardak su. Selam arkadaşlar, bugün pişi pişiriyoruz. Bir bardak un, iki bardak su, üç yumurta, bir fiske tuz.
Bir buçuk kaşık un, büyük kaşık. Bir fiske tuz.
Unla güzel çırpıyoruz. Ve bu kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Yani sulu istiyorsanız su katabilirsiniz. Kızmış tavada pişiriyoruz. Afiyet olsun.